Merhaba arkadaşlar, arı gibi çalışmaya devam diyoruz ve başlıyoruz. Birazdan arılarımızın içini açacağız. Kek ihtiyacı olanlara kek vereceğiz. Bakım yapacağız inşallah. Kolay gelsin bana. Size de iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, birinci kovanımızla başlıyoruz inşallah. Evet, arılarımız gördüğünüz gibi keklerini yemiş. Yarısını yemiş. Yani %80'ini yemiş. %20 civarı bir oranda kek kalmış. Kek tabi takviyesi yapacağız arılarımıza. Gördüğünüz gibi kekimizi kestik. Biraz da üstünden kesiyoruz. Şu şekilde açıyoruz ki rahat bir şekilde yesinler. Normalde bu keki bu şekilde koyuyoruz. Sıcak olduğu dönemlerde arı bu şekilde daha rahat yiyor. Ama soğuk olduğu için biraz aşağı doğru vereceğiz ağzını. Aşağı doğru vermemizin sebebi arı bunu ısıtarak yiyor. Daha kolay ısıtması için aşağı doğru veriyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şu eski kekinin ağzını açalım biraz. Arılar rahat bir şekilde yesinler.
Arkadaşlar son kovanımıza geldik. Şimdi son kovanımızda kek takviyesi yapacağız. Ondan sonra birkaç gün sonra daha doğrusu arılarımızın içerini kontrol edeceğiz. Yavru durumlarına bakacağız. İnşallah daha güzel videolar çekeceğiz. Evet arkadaşlar, videomuzun ve kek takviyemizin sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Videomu beğenmeyi, abone olmayı ve videonun altına yorum yazmayı unutmayalım. Umarım keyif almışsınızdır. Sağlıcakla kalın.